Merhaba arkadaşlar, Hemen Öğrenelim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye'den çıkan inanılmaz bir arkeolojik keşiften bahsedeceğim. Mardin'de yapılan kazılarda on iki bin yıllık bir kadın şaman mezarı bulundu ve bu keşif arkeoloji dünyasında büyük yankı uyandırdı. Mardin'in tarihi dokusuyla ünlü bu bölgesinde yapılan kazılar bize geçmişe dair çok önemli bilgiler sunuyor. Bu mezar milattan önce on bin yıla tarihleniyor ve bu döneme ait inanılmaz olaylar içeriyor. Mezarın içerisinde bulunan semboller ve ritüel objeleri o dönemdeki insanların inançları ve yaşam tarzları hakkında bize çok şey anlatıyor. Özellikle bu mezarın bir şaman kadına ait olması o dönemde kadınların toplumdaki rolü hakkında da bize önemli ipuçları vermekte. Bu keşif aynı zamanda tarih öncesi dönemde ritüel uygulamalar ve sosyal yapılar hakkında bize değerli bilgiler sunuyor. Arkeologlar bu tür buluntular sayesinde geçmiş medeniyetlerin daha iyi anlaşılabileceğini belirtmektedir. Eğer siz de bu keşif hakkında daha fazla bilgi almak ve arkeoloji dünyasındaki son gelişmeleri takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.